Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kütlenin korunumu kanunu öğreneceğiz ve bununla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi öncelikle kütlenin korunumuna bir tanım olarak bakalım. Sonrasında ne demek istediğini anlamaya çalışalım. Bir kimyasal tepkimede girenlerin harcanan kütlesi, bakın burası önemli arkadaşlar. Girenlerin harcanan kütlesiyle ürünlerin oluşan kütlesi birbirine eşittir. Şimdi ne demek istiyoruz arkadaşlar? Yine burada ürünlerin oluşan kütlesi kısmı bizim için önemli. Yani tepkime esnasında harcanan kütle ile tepkime sonrasında oluşan kütleler toplamına eşit olacak arkadaşlar. Bakın mesela A artı B, C artı D tepkimesine baktığımızda diyelim ki A maddesinden ben M1 gram harcamış olayım. Buna karşılık da B maddesinden M2 gram harcayayım ve tepkime sonunda C'den M3, D'den de M4 gram oluşsun arkadaşlar. Şimdi girenler ne tarafta hatırlayın? Okun bu tarafında, yani sol tarafında kalan maddeler tepkimeye girenler olacaktı. Okun sağ tarafında kalan maddeler ise tepkimede oluşan ürünler olacaktı. O halde bu iki taraftaki kütle arkadaşlar birbirine eşit olması gerekiyor. Yani M1 artı M2, M3 artı M4 eşit olacak. Biz de sayısal bir örnek verelim. Mesela diyelim ki M1 7 gram olsun. Yani A'dan 7 gram alayım. B'den de 8 gram alayım. Bunun sonucunda C'den 5 gram oluşmuş olursa D maddesi arkadaşlar kaç gram olarak karşımıza çıkar? Buna baktığımızda göreceğim şey nedir arkadaşlar? Bakın 7 artı 18, 7 artı 8 yani toplamı ne olmuş oldu? 15 eşittir diyorum 5 artı x'e. X'i burada yalnız bırakacak olursak yani 5'i karşı tarafa attığımda 15'ten 5 çıktı 10. Demek ki buradaki M4 yani D'nin kütlesi 10 gram olarak bulunmuş oldu. Bir gerçek tepkime üzerinde yine inceleyecek olursak gençler. Bakın karbon, karbon, 1 mol karbon, 1 mol oksijen, katsayıları hiçbir şey yazmıyorsa 1 demektir arkadaşlar. 1 mol karbonun kütlesi mesela nedir? Bakın 12 gramdır. 1 mol O2'nin kütlesi ise arkadaşlar 32 gramdır. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı bana buradaki bileşiği vermesi gerekir. 44 gram. Bakıyorum 1 mol karbon, 2 mol de oksijen içeren bir bileşikten bahsediyorum. Yani 12 artı 32'den gerçekten de bu bileşiğimin kütlesi arkadaşlar 44 gramdır. Yani burada da ben yine kütlenin korunduğunu gördüm.
Peki kütle neden korunuyor arkadaşlar? Bunun amacı şudur. Şimdi biz zaten Dalton teorisini hatırlayacak olursanız Dalton teorisi bize bir kimyasal tepkimenin nasıl oluştuğunu açıklıyordu. Ne diyordu? Kimyasal bir tepkimeye girmeyen bir atom kimyasal tepkimede üretilemez. Yani bir atom yoksa var olamaz ya da var olan bir atom da kaybolmaz arkadaşlar. Yani tepkimeye kaç tane atom, hangi atomdan kaç tane girdiyse çıkan atomlarda da arkadaşlar o tür atomdan mutlaka o sayı kadar çıkması lazım. Mesela buna bakın. Burada bir karbon var değil mi? Ürünlerde de bir karbon var. Girenlerde 2 oksijen var, ürünlerde de 2 oksijen var. Atomlar kaybolmadığına göre ve cinsi de değişmediğine göre o zaman ne olacaktır? Girenlerdeki ve ürünlerdeki kütle birbirine eşit olacak demektir. Şimdi burada inceleyeceğimiz bir başka mevzu arkadaşlar, kütle zaman grafikleri önemli bir grafik türüdür. Hemen onlara bir bakalım. Nedir arkadaşlar? Bakın eksenlerimizden birisi kütle, diğer bir eksenim de zaman. Şuradaki T noktasını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? T noktasında her bir maddenin, buradaki eğriler bana maddeleri gösteriyor arkadaşlar. Her bir maddenin artık miktarının sabitlendiğini görüyorum. Yani bu T zamanında bu şu demektir. Benim tepkimem sonlanmış. Bir diğer dikkat edeceğim nokta da arkadaşlar, biz şunu da biliyoruz. Bakın tepkimeye giren maddelerin kütlesi azalır. Yani bunlar tepkimede harcanırlar. Tepkimede oluşan maddelerin kütlesi ise zamanla artar. Çünkü oluşuyorlar. Dolayısıyla burada azalan grafikler, bakın azalan grafikler bana tepkimeye girenleri verirken artan grafikler ise bana arkadaşlar ürünleri verecek. Şimdi bu açıdan baktığımızda bakın A'nın grafiği gittikçe azalan bir grafiği değil mi? B'nin çizgisi de yine gittikçe azalan bir çizgi. Dolayısıyla ben anlıyorum ki burada A ve B tepkimeye girmişler. C'nin grafiğine bakıyorum. C'nin grafiği gittikçe artıyor. Demek ki C bu tepkimede oluşuyor. Hatta bunu tepkime olarak da yine denklemini yazalım. Ne demiştik? A ve B tepkimeye girmiş değil mi? Ve bunun sonucunda da ne oluşmuş? C oluşmuş. Şimdi arkadaşlar bakın biz burada kütle zaman grafiklerini bir tablo halinde oluşturabiliriz. Tabloya çevirebiliriz ve bu tablolara da biz şu ismi veriyoruz. BTS tablosu. Ne demek istiyorum? Buradaki bu BTS tablosundaki B bana başlangıcı verecek. Bir başlangıç satırı yazıyorum yani. T ise tepkime basamağını verecek. Yani bir tepkime satırı yazdım. Bu tepkime satırı arkadaşlar tepkime esnasında harcanan ve oluşan ürünleri ya da girenleri verecek bana. Sonuçta tepkime sonlandıktan sonra ortamda kalan madde var mı? Biten madde var mı? Ne kadar ürün oluşmuş? Bu gibi bilgileri de nereye yazacağım? Sonuç basamağına yazacağım. Şimdi bakın.
Grafiğimde şuradan A'nın çizgisini öncelikle bir inceleyelim. A'nın çizgisi bakın nereden başlıyor? 20'den başlıyor değil mi? Bakın 20'den başladığı için ben burada şunu anlıyorum. Demek ki bu nokta A'nın başlangıç kütlesi. Yani ben kabın içerisine bakın başlangıç miktarı ne kadar? 20 gram. 20 gram A koymuşum. O halde geliyorum bunu bu top tabloda başlangıç basamağında A'nın altına yazıyorum. 20 gram. Güzel. Bunu yazdım. Peki bakın A maddesi zamanla gittikçe azalmış, azalmış, azalmış ve şurada bir yerde sabitlenmiş. Gördünüz değil mi? Şu esnada sabitlenmiş artık. Yani tepkime sonlandığında bakın A'nın sabitlendiği kütle değerine gidersem eğer 10 gram olduğunu görüyorum. Yani tepkime tamamlandığında, bakın tepkime tamamlandığında A'dan geriye arkadaşlar 10 gram kalmış demektir. Anlaştık mı? Yani bu çizginin, bakın çizgilerin başladığı nokta başlangıç kütleleri, bittiği nokta ise bana geriye kalan kütlelerini veriyor. Şimdi o zaman mantık olarak düşünürsek ben başlangıçta A'dan 20 gram almıştım. Tepkime tamamlandığında geriye 10 gram kaldı. Bu tepkime esnasında 10 gram A'nın harcandığını bana göstermez mi arkadaşlar? Gösterir. Buradaki eksi A'nın miktarının azaldığını ifade ediyor arkadaşlar. Matematiksel olarak bir yorumu yok. Yani şunu demek istiyorum temelde bakın arkadaşlar. Şimdi A'nın başlangıç kütlesi burasıydı. Bittiği kütle de buraydı. O halde bu ikisi arasındaki fark bana A'nın harcanan kütlesini verecek demektir. Buraya dikkat ediyorum. Bakın 20'den 10'u çıkarttım 10. Harcanan kütleyi zaten tepkime basamağına yazıyorum. Niye? Çünkü tepkime esnasında harcanıyor da ondan arkadaşlar. Geliyorum B'ye. B nereden başlamış arkadaşlar? B'nin çizgisinin başladığı noktaya gidiyorum. Yine 20. Demek ki başlangıçta ben yine kabımın içerisine 20 gram B koymuşum. Geliyorum burada B'nin altına başlangıç basamağına 20 gram yazıyorum. Tamam mı? Bakın B'nin grafiği de gittikçe azalıyor, azalıyor, azalıyor ve şurada sabitlenmiş. Sabitlendiği değere geldiğimde şurası orijin noktası yani sıfırdır değil mi? Demek ki sonuçta B'den 0 gram kalmış. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Başlangıçta 20 vardı. Tepkimenin sonunda hiç kalmadı. Yani 20'nin 20'sini de ben tepkime esnasında harcamışım. O zaman tepkime basamağına B'nin altına geldim. 20 gram yazdım. Anlaştık mı? Yine buradan bakabilirsiniz. Grafikte B'nin grafiğinde başladığı nokta 20 idi değil mi? Bittiği noktada 0'dı. Bakın bu ikisi arasındaki fark, yani başladığı nokta ve bittiği nokta arasındaki fark da bana yine B'nin harcanan kütlesini verecek. Bakın 20'den 0'ı çıkarttım. 20 gram B harcanmış diyorum.
Şimdi geliyorum C'ye arkadaşlar. C'nin grafiğine bakacak olursanız başlangıçta neredeymiş C? Bakın sıfırdaymış. Bu ne demektir? Başlangıçta ben henüz tepkimeyi başlatmamışım. Başlatmadığım için de ürün oluşmamış. O yüzden C'den henüz yok. Ama tepkime süresince bakın bu tepkime ilerledikçe C'mizin grafiği de artıyor, artıyor, artıyor. Ve şuradan sonra artık sabitleniyor değil mi? Bu sabitlerin sabitlendiği noktanın kütle değerine gittim 30. Bittiği yer 30. Demek ki tepkimem bittiğinde C'den ortamda 30 gram var. Bakın bu ne demektir gençler? Başlangıçta C'den hiç yoktu. Sonuçta yani tepkime bittiğinde artık kabımda 30 gram var. Ben bunu tepkime esnasında oluşturdum değil mi? O halde tepkime basamağında C'nin altına geldim. Artı 30 gram yazdım. Buradaki artı da arkadaşlar yine C'nin miktarının gittikçe arttığını bana ifade ediyor. Yani sonuç olarak girenler için miktarları harcandığından ötürü eksi yazıyorum. Ürünler için miktarları arttığı için de artı yazıyorum önüne. O kadar. Bakın grafiğimi ne yapmış oldum ben? Tabloya çevirmiş oldum arkadaşlar. Bu demektir ki tepkime sonucunda 10 gram A maddem artmış. 30 gram da C maddesi oluşturmuşum. B ise bitmiş. Biz burada hemen yine şu söyleyelim arkadaşlar. Biten kütleye, biten maddeye daha doğrusu sınırlayıcı, yine yeri geldiğinde söyleyeceğim ama burada da söyleyeyim. Sınırlayıcı bileşen adını veriyorum. Ve bu şekilde tepkimeye girenlerden herhangi biri bitiyorsa eğer arkadaşlar ben bu tarz tepkimelere tam verimli tepkime adını veriyorum. Tamam mı? Tam verimli tepkime adını veriyorum. Yani soruda bana bu tepkime tam verimle gerçekleştiriliyor dediği zaman sizin hemen şunu yapmanız lazım. Girenlerden birisini katsayılarıyla orantılı olarak bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi geliyorum, bakın bununla ilgili bir örneğimiz var. Örneğimizi yapalım. Bir yine kütle zaman grafiğimiz var. Yukarıda bir kimyasal tepkimede X, Y ve Z maddelerin kütlelerinin zamanla değişimi gösterilmiştir. Buna göre A kaçtır arkadaşlar? Hemen yine bakın tepkimemi bir yazayım. Tepkimede kimler giren, kimler azalıyor? Bakın birincisi X'in grafiği azalıyor değil mi? O halde X tepkimeye girendir diyorum. Bir diğeri de Y'nin miktarı da azalıyor bakın gittikçe. O zaman Y de girendir. Z ise sıfırdan başlamış gittikçe artıyor arkadaşlar. Demek ki Z de ürünmüş. Bunu yazdım. Güzel. İsterseniz yine bu grafiği tabloya çevirebiliriz. Başlangıç, tepkime, sonuç tablosu yapıyorum.
Şimdi bakın başlangıçta X'im, bakın X'in grafiği nereden başlıyor? A'dan başlıyor değil mi? Demek ki kabımda A gram var. Bunu buraya yazdım. Geliyorum Y'ye. Y'miz nereden başlamış? Bakın Y'nin grafiği 16'dan başlamış. Demek ki bundan da başlangıçta 16 gram varmış. Z ise gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırdan başlamış. Zaten bu ürün olduğu için henüz yok. Başlangıç basamağında ürünler olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Sonuç kısmına geliyorum. Öncelikle. X'e bakıyorum öncelikle arkadaşlar. Tepkime sonlandığında şu çizgi üzerinde arkadaşlar tepkime sonlandı demektir. Tepkime sonlandığında X'ten geriye kalan miktar 9'muş. O zaman sonuç basamağına geldim, 9 gram yazdım. Şunu tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Buralarda bu grafiklerin başladığı noktalar bana başlangıcı verirken grafiklerin bittiği noktalar ise mesela X'inki burada bitmişti ya, bana sonuç basamağını verecek. Bu ikisi arasındaki fark da arkadaşlar bana tepkime basamağını verecek. Tamam mı? 9 gram. Güzel, bunu yazdım. Şimdi geliyorum Y'ye. Tepkime tamamlandığında yani T anında bakın Y'den yine kütle değerine gidecek olursanız 0 olduğunu görüyorum. O halde buraya da 0 yazdım. Z'ye bakıyorum. Z'nin ise T anında kütlesinin şurada, yani kütle değerine gittim. 21 olduğunu gördüm. 21 gram geldim sonuç basamağına yine burada yazdım. Şimdi arkadaşlar bakın aralarındaki fark bana neyi veriyordu? Tepkime esnasında harcanan ya da oluşan miktarları veriyordu. O zaman X'in başlangıcı A'ydı, bitimi 9. O halde tepkime esnasında A eksi 9 gram harcanmış değil midir arkadaşlar? Harcanmıştır. Geliyorum Y'ye. Bakın 16 vardı, sonrasında bitti. O halde eksi 16 gram yazıyorum. Yine bunu buradan da okuyabilirim. Bakın Y'nin başlangıç noktasıyla bittiği nokta arasındaki fark yine 16 eksi 0'dan 0. Z'ye giriyorum. Başlangıçta hiç yoktu. Tepkime esnasında 21 gram üretilmiş. Demek ki bunu ben tepkime esnasında üretmişim. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada A'yı bulmak için kütlenin korunumunu uygulayacağım. Yani girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit olacak. Fakat hangi basamakta uygulayacağım arkadaşlar? Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Kütlenin korunumu tepkime basamağında vardır arkadaşlar. Tamam mı? Kütle tepkime basamağında korunur. Ne demiştik az önce? Hatta altında çizmiştik. Girenlerin harcanan kütlesi, tepkime esnasında harcanan kütleler bunlar değil mi? Eşit olmalı ürünlerin oluşan kütlesine. Bu da benim tepkime esnasında oluşturduğum ürün. O halde bu eşitliği kullanarak A eksi 9 artı 16 gram. Bakın buradaki eksileri işlemime katmıyorum. Bunlar maddelerin harcandığını gösteriyordu. Bunu tekrar söylüyorum. Matematiksel olarak bir anlamı yoktu. Dolayısıyla direkt sadece 16'yı aldım. Eşit olmalı neye? 21'e. Değil mi? O halde A 16'dan 9 çıkartırsak arkadaşlar 7 kalır. Yani A artı 7 21 olacak demektir. A'yı burada yalnız bırakırsam, yani 7'yi karşı tarafa attım. 21'den 7 çıktı. 18 kaldı. Değil mi? 18 kalır mı? 14 kaldı. Demek ki buradaki A değerimiz neymiş? 14'müş. Bunu da böylelikle bulmuş olduk. İşlemlerimizi kontrol edelim. İşlemlerimizde hata olmasın. Bu tablo arkadaşlar bizim için önemli bir tablo. İleriki konularda da yine biz bu tabloyu çok sıkla kullanacağız. Şimdi bir örneğimiz var. Bakalım örneğimiz bize ne diyor arkadaşlar. X artı Y ok Z artı D denkleminde 8 gram X ile 10 gram Y'nin artansız tepkimesi sonucu 3 gram T oluşuyorsa kaç gram Z oluşmuştur? Bakın bir diğer tepkime artansız tepkimedir arkadaşlar. Artansız tepkime ne demektir? Sizin tepkimeye giren maddelerinizin hepsi tükenmiş demektir. O halde şu tepkimeyi şuraya yazayım. X artı Y, Z artı T dedim. Tamam. Şimdi 8 gram X'im varmış elimde. 8 gram. 10 gram da Y varmış. 10 gram. Başlangıçta ürünlerimiz yok. Hatta direkt bu artansız bir tepkime olduğu için arkadaşlar direkt tepkime basamağında yazabilirim. Sonrasında 3 gram T oluşmuş. Ve Z'nin ne kadar oluştuğunu bilmiyorum. Buna da M gram diyeyim. Tepkime basamağında biz ne diyorduk? Kütle korunacak diyorduk değil mi? Yani burada girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit olması lazım. Yani 8 artı 10 eşit olmalı M artı 3'e. 8 artı 10 kaçtır arkadaşlar? 18'dir. Eşittir M artı 3 diyorum. 3'ü karşı tarafa attığımda eksi 3 olarak geçecek. Yani 18'den 3'ü çıkarttım. 15 eşittir M. Demek ki burada oluşan Z'mizin kütlesi arkadaşlar 15 grammış. Devam edelim. Diğer bir örneğimiz yine burada arkadaşlar. Uzunca bir tepkime verilmiş ve tepkimede harcanan maddelerin miktarları ve oluşan maddelerin miktarları altında yazılmış arkadaşlar. Buna göre verilen tepkimede X kaçtır? Yine ne yapıyorum? Kütlenin korunumunu uyguluyorum tabii ki. Hemen şunu yapıyorum.
Tepkimeye girenlerin, yani buranın kütlesi toplamı, yani 3,16 ile 5,84'ü topladığımda ürünlerin kütleleri toplamına, yani buradaki tüm kütlenin toplamına eşit olması gerekiyor. Hemen bu işlemi yapalım. Öncelikle 3,16 ile 5,84'ü bir toplayalım. Şurada toplayayım gençler. 3,16 ile 5,84'ü topladım. 6, 4 daha 10. Elimizde var 1. 8, 9, 10. Elimizde yine var 1. 9. 2 virgülünü de kaydırdım. Yani şuranın toplamı 9 gram. Eşittir diyorum. X, X'i bilmediğim için bunu yazıyorum ve diğerlerinin toplamı. Hemen onları da toplayayım. 2,52, 1,44 ve 3,55. Topladım. Şurası 9, 10, 11. Elde var 1. 10, 14, 1 de elde 15. Yine elimizde var 1. 3, 5, 6, 7. 7,51. X'i burada yalnız bırakacak olursak, yani 7,51'i karşı tarafa eksi olarak atacağım. Yani 9 eksi 7,51 eşit x olacak. Hemen yine burada 9'dan onu şöyle yazalım. 7,51'i çıkartalım. 10'dan 1 çıktı, 9 kaldı. 9'dan 5 çıktı, 4 kaldı. 8'den 7 çıktı, 1 kaldı. Yani 1,49 gram burada x'imizin kütlesiymiş. Genelde arkadaşlar kütlenin korunumu zaten bize diğer sorularla entegre bir şekilde gelir. Yani sabit oranlar kanunu, katlı oranlar kanunu onunla entegre bir şekilde gelir. Şimdi bir yorum sorumuz var. Yorum sorumuza bir bakalım. Şimdi yandaki kapta 61 gram beyaz renkli potasyum klorat katısı vardır. Kap ısıtıldıktan sonra kabın içerisinde 37 gram ayrı bir katı olduğu saptanıyor. Buna göre bu yargılardan hangisi doğrudur? Bunu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu tepkimeyi benim tam olarak yazmama gerek yok. Şurası ayrı değil zannedersem gri bir katı olacaktı arkadaşlar. Onu hemen bir düzelteyim. Şimdi bakın burada katılar arasında bir renk değişimi var değil mi? Renk değişimi, gaz çıkışı gibi özellikler bana orada bir kimyasal tepkimenin oluştuğunu gösterir. O halde beyaz renkli bir yazmaya çalışayım. Potasyum kloratı ısıtıyorum. Isıttığımı göstermek için okun üzerine bir delta işareti koydum. Bunun sonucunda bak beyaz renkli bir griydi pardon, potasyum kloratımız beyazdı. Bizim bu tepkime sonucunda gri renkli bir Katımız oluşacaktı. Gri renkli bir katı oluşacak. Şimdi başlangıçta ben potasyum klorattan 61 gram almışım. Değil mi? Ve tepkime sonucunda da 37 gram gri renkli bir katı oluşmuş. Şimdi arkadaşlar tepkimede kütlenin korunması gerekiyordu değil mi? Şimdi bakın buradaki kütle, yani girenlerdeki kütle şu an ürünlerdeki kütleye eşit değil. Burada bir kütle kaybı var. Ne kadarlık bir kütle kaybı var? 61'den 37'yi çıkarttığımızda 11'den 7 çıktı, 4 kaldı. 5'ten 3 çıktı, 2. Yaklaşık 24 gramlık bir kütle kaybı var. Şimdi o halde bakın buradaki kabımın ağzı açık demek ki. Burada bir X maddesi çıkmış ve bu X maddesinin kütlesi de 24 gram olmalıymış. Neden? Çünkü iki taraftaki kütlenin birbirine eşit olması gerekiyor değil mi? Şimdi bu 24 gramlık kütleyi ben neden burada görmüyorum? Demek ki bu X maddesi oluşmuş ve ortamı hemen terk etmiş. Yani ortamı terk edebilen bir maddeymiş bu. Kim ortamı terk edebilir arkadaşlar? Gaz maddeler değil mi? Demek ki burada gaz fazında bir X maddesi oluşmuş, kütlesi de 24 grammış. Şimdi buna göre reaksiyon sonucu katı kütlesi, bakın sadece katının kütlesi korunmamıştır. Şimdi benim başlangıçta potasyum kloratım neydi? Katıydı. Kaç gramdı? 61 gramdı. Sonrasında ise 37 gram gri bir katı oluştu. Dolayısıyla katının kütlesi değişti. Demek ki katı kütlem korunmamış arkadaşlar. Devam ediyorum. Potasyum klorat katısı parçalandığında katı ve gaz maddeler oluşmuştur. Evet, zaten gri bir katı maddenin oluştuğunu soru bana söylemişti. Ben de mantık kurarak X maddesinin, yani gaz fazında bir X maddesinin oluştuğunu bulmuştum. Bu deneyle kütlenin korunumu ispatlanabilir demiş arkadaşlar. Ispatlanamaz. Niye ispatlanamaz? Şimdi ben aldım bu tepkimeyi deney ortamında gerçekleştiriyorum. Varsayın gözünüzün önünde bunu hayal edin. Götürdüm önce deney öncesinde kabımı tarttım, içerisindeki potasyum kloratta 61 gram buldum kloratın, potasyum kloratın kütlesini. Sonra tepkimeyi gerçekleştirdim. Gittim tekrar tarttım. Bu sefer kütleyi 37 gram buldum. Şimdi ben burada gaz çıkışının olduğunu eğer bilmeseydim, kütlenin korunduğunu bilmeseydim, başlangıçta 61 gram sonrasında 37 gram katı madde kütle korunmuyor diyebilirdim. Tamam mı? Dolayısıyla kütlenin korunumu ispatlanamaz. Eğer ispatlamak istiyorsam kabın ağzını kapatacaktım. Açığa çıkan X gazı ortamdan kaçmayacaktı ve 24 gram kütle yine bu ölçümde işin içerisine girecek ve 61 gram burada, 61 gram diğer tarafta. O zaman kütlenin korunumunu ispatlamış olacaktım.
Devam edelim. Yine bir tepkimemiz verilmiş. Bu tepkimede 24,6 gram X katısı ile başlatılan tepkime artansız gerçekleşiyor. Güzel, yani tepkimeye giren her madde harcanmış. Oluşan Z'nin kütlesi harcanan Y'nin kütlesinin 3 katı olduğuna göre kaç gram Z gazı oluşur diyor. Şimdi arkadaşlar tepkimeyi bir şuraya alayım. X artı Y Z'dir. Değil mi? Tepkime bana öyle söylüyor. Şimdi 24 gram 6 gram X katısı almışım ve bunun hepsini harcanmışım. O yüzden direkt ne yapabilirim? Tepkime basamağını yazabilirim. Çünkü artansız bir tepkime. Bundan 24,6 gram harcıyorum. Y'den bakın ne kadar oluştuğunu harcadığımı bilmiyorum. Şurada bir ifade var ama oluşan Z'nin kütlesi harcanan Y'nin kütlesinin 3 katıdır. O zaman ben burada Y'nin kütlesine M gram dersem bakın oluşan Z de bunun 3 katı olacak. O halde Z'nin kütlesi de 3M gram olmaz mı arkadaşlar? Olur. Şimdi kütlenin korunumunu uygulayabilirim. Yani tepkimeme giren toplam kütle çıkan toplam kütleye ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. O halde 24,6 ile M'in toplamı 3M'i verecek bana. M'leri bir tarafa toplarsam 24,6 eşittir. M'i diğer tarafa geçirdim eksi olarak. 2M. M'i de yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye böldüğümde M eşittir 12,3 gram gelecektir. Tamam mı? Böylelikle kütlenin korunumunu da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde devam edelim. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka sabit oranlar, katlı oranlarla ilgili videoları izlemeden önce umarım bu videoyu izlersiniz. Teşekkür ediyorum.